Merhaba arkadaşlar, bugün Aydın Didim Fevzipaşa Mahallesi'ndeyiz. Denize tam 300 metre mesafedeyiz. Denize 300 metre mesafedeyiz. Tabi arsa 250 metrekare, 3 oda, 1 salon, ayrı mutfak, otoparklı güzel bir villa sunumu için geldik. Sinan'a teşekkür ederim. Dış cephesini gösteriyor. Hakikaten çok güzel bir ev. Şimdi eksikleri var mı? Var. Tabi biz de nerede yeni ev çıkarsa Miraç Emlak oradadır değerli arkadaşlar. Sanırsam ilk çekimi yapan bizler oluyoruz. Dolayısıyla fiyat olarak da bölgenin en uygun fiyatlısı. Daha önce burada paylaştığım yerler vardı. Onlar fiyat güncellemesi geldi. Fiyatları yükseldi değerli arkadaşlar. Şu anda en uygun fiyata güzel bir evi tanıtacağım. Fiyatını da hemen söyleyeyim. 7 milyon Türk lirası değerli arkadaşlar. 7 milyon Türk lirası. Tabi bununla ilgili ciddi anlamda da pazarlığımız var. Gördüğünüz üzere bahçe duvarlarının hemen alın kısımlara böyle stavize taşlardan mozaik desenli güzel böyle desenler vermiş. Otopark girişimiz karşıda. Yaya giriş kapımız da burada. Tabi üstünü de komple bordeks malzemeyle pergülesi yapılmış. Gerçekten güzel olmuş. Şimdi yeni bina olduğu için ister istemez eksikleri var. Onlar da en kısa zamanda toparlanır. Şimdi Sinan kardeşim geldiğinde şöyle ön tarafta biraz böyle bahçe alanı yapmış. Gül falan dikmiş. Tabi cüruf ve stavize taşlarla şey yapmış. Yaban otlar çıkmasın diye. Otoparkımız karşı tarafta. Tabi ben ne yapacağım? Ben hemen binayı etraflıca dolaşacağım. Birinci katımızı gördüğünüz üzere patlak taşlarla dekor edilmiş. Flaşör lambalar konulmuş. Böyle bahçe kısmını komple yaban otlardan çıkmasın diye cüruf ve stavize taşlar koymuş. Tabi bahçe duvarının üstlerine de çimçitler yapılmış. Tamamen izole bir hal almış. Kamelyası çok güzel değerli arkadaşlar. Çok güzel bir kamelya alanı yapmış. Isı pompası burada. Dört cephesinde de kamera güvenlik sistemlerinin altyapısını hazırlamış. Devam edelim. Devam edelim. Şöyle bahçe kısmına limon çamlar dikilmiş. Çok fazla bahçeye önem verilmemiş değerli dostlar. Burada da sabit bir barbekü alanımız var. Yanında da tezgahımız mevcut. Tabi alt kısımlarda da depo olarak kullanılıyor. Şurada da masa sandalyenizi alacak şekilde güzel bir gölgeli kamelya alanı var değerli arkadaşlar. Gene bordeks malzemeden yapılmış. Altta spot lambalar düşünülmüş. Tabi zemin katta ve birinci katta da deniz manzarası var. Gördüğünüz üzere burada tamamen seramik döşenmiş. Yarım mat antresit rengini andıracak yarım mat kalebodurlarla döşemesi yapılmış. Aracınızı buraya rahat bir şekilde park edebilirsiniz. Dediğim gibi dört cephesinde de kamera güvenlik sistemleri var. Gayet güzel montalama sistemi, ses ve ısı yalıtımı, denize 300 metre mesafedeyiz değerli arkadaşlar. Şimdi çelik kapının girişine geldik. Sinan kardeşimle beraber böyle direkt salona girmiyoruz. Buranın en güzel avantajı bu. Koridor kısmını görüyorsunuz. Gergi tavanlar var. Gergi tavanların tamamı bitmedi. Ben o yüzden hızlı bir şekilde çekim yaptım. Sinan kardeşimi içeri davet ediyorum. Hemen size bazı şeyleri göstermek açısından.
Gördüğünüz üzere çelik kapımızı açtığımızda burada taşıyıcı kolon var. Taşıyıcı kolonun arasında vestiyer alanımız var arkadaşlar. Güzel bir ayakkabı vestiyer alanı. Burada da yoğun bir malzeme olduğu için banyo, tuvalet vesaire hepsi var. Çift açım vasıtası penceresinden. Tabi salona geçeceğim. Salona geçerken çift panelli kapı var burada. Lake kapı gördüğünüz üzere hemen şöyle göstersin Sinan sizlere. Tabi iç kısımlarda da camlar gelecek. Acele ettik hızlı çekim olsun diye, fiyat uygun diye. Salon kısmına geldiğimizde antresit renginde 120-60 porselen seramik var. Verenda alanı, barbekü alanına çıkış için sürgülü kapı verilmiş. Televizyon ünitesi hem bu tarafa düşülmüş. Klima tesisatları duvarın içerisinde, tavan, asma tavan yapılmış değerli arkadaşlar. Işık aydınlatma için de bir pencere konulmuş. Çift taraflı düşünülmüş. Yani istenilirse televizyon sisteminizi buraya koyarsınız. İstenilirse hemen karşı tarafta gene fiber bağlantısına kadar her şey hazırlanmış. Altyapısı fiber, internet fiber bağlantısı değerli dostlar. Arka tarafta da çok güzel antresit renk duvar kağıdı düşünülmüş. Gayet güzel bir evden bahsediyoruz. 3 oda, bir salon, ayrı mutfak. Şimdi mutfak kısmına geçeceğiz. Bugüne kadar gezdim en iyi mutfaklardan bir tanesi değerli arkadaşlar. Şimdi salondan çıktığımızda tekrar koridor kısmına geliyoruz. Koridor kısmından mutfağımıza giriş yapıyoruz. Mutfağa girdiğimizde mutfak bankosu, yani tezgah kısmını komple çimstone. Alın kısımları da çimstone taşlardan kullanılmış. Tabi akrilik malzeme mutfak dolaplarımız hepsi beyaz. Kulpları da antresit renk düşürülmüş. Set üstü ocağımız burada. Davlumbaz yerimiz burası. Tabi aynı zamanda siyah granit evyemiz var. Bulaşık makinesi. Burayı gördüğünüzde buzdolabı falan nerede diye sorar iseniz değerli arkadaşlar, burada da buzdolabı yerimiz çift kapılı buzdolabı yeri yapılmış. Fırın, mikrodalga, yanında da çok amaçlı, çok kullanışlı dolaplar var. Ortadaki avize, gün ışığı ledler ve spot lambalar gerçekten yakışmış. Mutfaktan da hemen barbekü alanınıza, kamelya alanınıza çıkış için sürgülü kapımız var değerli arkadaşlar. Tabi iki banyo, iki WC'den oluşuyor. Banyonun içerisinde malzeme olduğu için hemen açmadım. Bitmeyen bir ev, eksikleri olan bir ev. Tabi hemen yukarıya çıkış yapacağız. Yani iki katlı bahçeli dublex villa diyelim. Tabi siyah, Çanakkale siyah dediğimiz siyah mermerlerle basamaklar yapılmış. Spot lambalar verilmiş. Tabi antresit renginde korkuluklarımız kare şeklinde yapılmış. Boydan boya cam kullanılmış merdiven kovanı aydınlatmak için. İtalyan boya düşünülmüş değerli arkadaşlar. Bu duvar kağıdı değil, İtalyan boya. Tabi merdiven kovanın üstünde de çok güzel şık bir avize duruyor değerli arkadaşlar. Yukarıya doğru çıktığımızda sahanlık alanımız var. Gördüğünüz üzere 3 tane giriş kapımız var. Üçü de odalara geçiyor. Biz ilk etapta hemen şöyle yüzeysel Sinan banyoyu göstersin sizlere. Çünkü çift açımlı vasıtas penceresi var. Vitrifiye malzemesi tamamen takılmamış. Malzemeler hep alttaki banyoya yerleştirilmiş. Birinci odaya geliyoruz. Birinci odaya geldiğimizde 60'a 120 porselen seramik, ışık aydınlatma için pencere, penceremizde çift açılımlı yapmış.
Gene spot lambalarımız var. Ortada güzel bir avizemiz mevcut. Klima tesisatı duvarın içerisinde şık bir evden bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Aydın Didim Fevzi Paşa Mahallesi'ndeyiz. Birinci odamız bu şekilde. İkinci yatak odasına geçiyoruz. İkinci yatak odasına Sinan şöyle gösterdiğinde yatak başları vavyen şeklinde gördüğünüz üzere gene spotlarımız mevcut. Yatak başlarında gece lambası olarak düşünün şöyle güzel şık lambalar. Klima tesisatı duvarın içerisinde, televizyon sistemlerimiz burada. Ön tarafta da bir balkon alanımız var. Sürgülü kapıyla verilmiş. Sinan'dan ricam hemen balkon alanını şöyle denizi zoomlayabilir misin Sinan bilmiyorum ama deniz manzarası balkondan da görülebiliyor. Tabi evler var. Denize çok yakın değerli arkadaşlar. Aydın Didim Fevzi Paşa Mahallesi'ndeyiz. Balkon alanımız da yeteri kadar büyük. Şimdi ikinci odamızı da tanıttıktan sonra, balkonumuzu tanıttıktan sonra üçüncü yatak odamıza geçeceğiz ve videomuzu bağlayacağız. Değerli arkadaşlar, buraya da geldiğimizde gene çok güzel, çok şık bir şekilde dizayn edilmiş güzel geniş 17 metrekare bir yatak odamız var. Yatak başları gene vavyen şeklinde düşünülmüş. Gördüğünüz üzere aplik lambalarımız var. Tabi gene spot lambalar, ortadaki avize. Buradan da Fransız balkon verilmiş, korkulukları yapılmış. Bütün kapı ve pencerelerde panjur ve sineklik sistemleri mevcut. Bütün odalarda, salonda, mutfakta klima tesisatları duvarın içerisinde. Gerçekten güzel bir ev. Gördüğünüz gibi televizyon sistemleri de her odada mevcut. Değerli arkadaşlar, Aydın Didim Fevzi Paşa Mahallesi'ndeyiz. Denize 300 metre mesafedeyiz. Bugün sizlere 250 metrekare arsa üzerinde 3 oda, 1 salon, ayrı mutfak, 2 banyo, 2 WC'den oluşan kamelyalı, otoparklı, geniş bahçeli güzel bir ev sunumu için geldik. Tabii Miraç Emlak olarak bu güzel evi beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu evin fiyatını tekrarlamak istiyorum. Bu güzel evimizin fiyatı 7 milyon Türk lirası. Ciddi anlamda pazarlığımız söz konusu. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.